Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hak cümlemizin Ramazan ayını mübarek eylesin. Rabbim bizleri sevdiği ve razı olduğu kullarından eylesin. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Rabbim şu içerisinde bulunduğumuz mübarek ayın feyzinden, bereketinden cümlemizi nasipdar eylesin. Günahlarımızın affına vesile eylesin. Rabbim inşallah sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bizleri Ramazan bayramına ulaştırsın. Bayramı ağız tadıyla sevdiklerimizle birlikte yapabilmeyi nasip eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak bu ay içerisinde tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Rabbim verdiğimiz, vereceğimiz zekatlarımızı, sadakalarımızı, fitrelerimizi, fidyelerimizi dergahında makbul eylesin. Kılmış olduğumuz teravihlerimizi kabul eylesin. Ve inşallah şu içerisinde yaşamış olduğumuz salgın hastalığı da tez zamanda Rabbim üzerimizden kaldırsın. İbadetlerimizi coşkuyla birlikte camilerimizde tekrar yapabilmeyi nasip eylesin inşallah kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Allah nasip ederse zekat ibadeti üzerinde durmaya çalışacağım. Değerli kardeşlerim, inşallah bu sohbetimizde okuyacağımız ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriflerden Rabbim öncelikle kendi nefsimi, sonra da inşallah bizleri izleyen, dinleyen kardeşlerimizi nasipdar eylesin diyelim. Bu duayla başlayalım inşallah değerli kardeşlerim. Kıymetli Müslümanlar, zekat İslam'ın üzerine bina edilmiş olduğu beş temel esastan bir tanesidir. İslam'ı bir bina gibi düşünecek olursak, bu binanın yerleşmiş olduğu, üzerine konmuş olduğu beş temel esastan bir tanesi zekattır kıymetli kardeşlerim. Bu hakikati Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte bizlere şu şekilde ifade ediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Buniyel İslamu ala hamsin, şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve Rasuluhu ve ikamis salah ve itaiz zekah ve haccil beyt ve savmi Ramazan. Sadaka Resulullah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okumuş olduğum hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. İslam beş temel şey üzerine bina edilir, kurulmuştur. Bunlar Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığına iman etmek. Hazreti Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve elçisi, peygamberi olduğuna iman etmek, gönülden tasdik etmek. Sonra namaz kılmak, namazı ikame etmek ve zekat vermek. Bugünkü konumuzla bağlantı olan, bağlantılı olan kısmı da burası. Zekat vermek ve hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak. İslam işte bu beş temel esas üzerinde yükselir değerli kardeşlerim. Her birimizin de hayatında bu beş temel esasın izlerinin olması gerekir kıymetli kardeşlerim. Zekat, müminin imanının göstergelerinden bir tanesidir. Müminlerin özelliklerindendir kıymetli kardeşlerim. Zekat ibadeti bir kimsenin Müslüman olduğuna dair en güzel delillerden, göstergelerden bir tanesidir kıymetli kardeşlerim. Az önce de ifade ettiğim gibi zekat müminlerin özelliklerindendir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde, birçok ayet-i kerimede bizlere müminlerin özelliklerinden bahsetmiştir. Ona o özellikleri, o vasıfları tanıtmıştır. İşte onlardan bir tanesi Mü'minun suresinde geçen kısım. Orada da Rabbimiz müminlerden bahsediyor, onların vasıflarından bahsediyor. Konumuzla alakalı olarak isterseniz burayı ifade edelim inşallah. Rabbimiz şöyle buyuruyor Mü'minun suresinin hemen baş tarafında. Bismillahirrahmanirrahim. قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Kardeşlerim, Rabbimiz sureye şu ifadelerle başlıyor. Müminler şüphesiz ki kurtuluşa ermişlerdir. Onlar felaha, feraha kavuşmuşlardır. İnşallah Rabbim bizleri de onlardan eylesin. Peki bu müminler kimlerdir? Onlar hangi vasıflara sahiptir? O kurtuluşa ermenin yolları nelerdir diye aklımıza soru gelecek olursa, işte Rabbimiz bu ayetten sonrasını da bu müminlerin, kurtuluşa erecek olan müminlerin özelliklerini anlatarak bizlere ifade ediyor. Onlar ki namazlarını haşyet içerisinde kılarlar. Namazlarını huşu ile kılarlar. Yani Allah'a karşı derin bir saygı duymak suretiyle kimin huzurunda bulunduklarını bilerek onlar namazlarını ikame ederler. Ve onlar Allah'ın sevmeyeceği, ne dünyalarına ne de ahiretlerine faydası olmayan boş sözlerden, yalandan, gıybetten, dedikodudan, iftiradan sakınırlar, uzak dururlar. Bunların konuşulduğu ortamlarda bulunmazlar. Eğer bulundukları ortamlarda bu kelamlar yapılıyorsa orayı terk ederler.
وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. İşte konumuzla alakalı kısmı da burası. O kurtuluşa eren müminlerin temel özelliklerinden bir tanesi de onlar zekatlarını verirler. Allah'ın kendilerine vermiş olduğu nimeti o nimete ihtiyaç duyan, fakirlik içerisinde yaşayan, yoksulluk çeken, o nimetlere sahip olamayan kimselerle paylaşırlar, o görevlerini yerine getirirler kıymetli kardeşlerim. İşte müminlerin imanının göstergelerinden birisi zekattır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şerifinde bu hakikate de işaret etmiştir. Ez-zekatu burhanun buyurmuştur. Yani zekat bir kimsenin imanının delillerindendir diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere bu hakikati ifade etmiştir kıymetli kardeşlerim. Evet, zekat veren kimse, kişi kendisine Allahu Teala tarafından verilmiş olan malın, servetin, imkanların şükrünü yerine getirmiş olur ve bu sorumluluğunu, bu ödevini yapmış olur kıymetli kardeşlerim. Şundan eminiz ve biliyoruz ki Allah'ın bize bahşetmiş olduğu imkanlarımız bizlerin imtihanlarıdır, imtihan olduğumuz noktalardır. Allahu Teala bizlere hangi nimetleri bahşetmişse oralardan bizler şükürle sorumluyuz. O nimetlere kendi cinsleriyle şükretmek durumundayız. Nasıl ki kıymetli kardeşlerim, düşünün, Allah-u Teala bir kimseye ilim nasip etmişse bu ilmin şükrü ancak o alim kul tarafından gerek kitap yazmak suretiyle, eser telif etmek suretiyle, gerekse de talebe yetiştirmek suretiyle o ilmi başkalarına vermek, başkalarına da dağıtmak, onlara da öğretmek suretiyle o kişi ilminin şükrünü yerine getirmiş olur. Allah'ın kendisine imkan verdiği, mal verdiği, servet verdiği kimse de eğer Allah'ın sarf edilmesini istediği yerlere bu Allah'ın vermiş olduğu rızıkları, imkanları sarf ederse o da şükrünü, malının şükrünü yerine getirmiş olur kıymetli kardeşlerim. Bu konuyla alakalı olarak Rabbimiz İbrahim suresinin yedinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Eğer vermiş olduğum nimetlerime şükrederseniz, şükür ödevini yerinize, yerine getirirseniz o takdirde ben size vermiş olduğum nimetimi artırırım. Eğer nankörlük ederseniz, vermiş olduğum nimetlere karşı saygısızca hareket ederseniz o takdirde benim azabım şiddetlidir buyuruyor. Demek ki bizler Allah'ın verdiği nimetlere karşı şükür görevini yerine getirirsek Allah o nimeti daha fazla artıracak ve bizlere o nimeti kesmeyecek, bizlerden o nimeti almayacak. Ama nankörlük yaparsak Allah-u Teala nimetini elimizden alabilir. Hafizan Allah. Kıymetli kardeşim, Kardeşlerim, yine konuyla alakalı Bakara suresi iki yüz elli dördüncü ayet-i kerimede de Rabbimizin şöyle bize uyarısı var. Onu da ifade edeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, enfiku mimma razaknakum, size vermiş olduğumuz rızıklardan Allah yolunda infak edin, harcayın. Min qabli en ye'tiye yevmun la bey'un fihi ve la hulletun ve la şefa'a vel kafirun humuz zalimun. Öyle bir gün gelmeden önce mallardan infak edin ki o gün içerisinde ne bir alışveriş vardır, ne bir dostluk vardır, ne de bir şefaat olacaktır. O gün kafirler Allah'ın kendilerine vermiş olduğu bu nimetleri Allah'tan bilmedikleri için, nankörlük yaptıkları için, Allah'a karşı isyan ettiklerinden dolayı onlara o gün orada ne bir alışveriş imkanı verilecek, ne de Allah'ın azabından kurtulmak için kendilerine bir dost bulunacak, ne de kendilerini o azaptan kurtaracak herhangi bir şefaatçi olmayacak kıymetli kardeşlerim. Rabbim bizleri bu akıbetten muhafaza eylesin inşallah. İşte kafirler ki zalimlerin ta kendileri bunlardır diye Rabbimiz ayet-i kerimeyi böyle sonlandırıyor kıymetli kardeşlerim. Zekat aynı zamanda değerli müminler manevi bir zırhtır, malımızın sigortasıdır, malımızı korur, malımızı bereketlendirir ve bizleri temizler. Bu hakikate de Rabbimiz Tevbe suresi yüz üçüncü ayet-i kerimede şöyle işaret buyuruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme emir vermek suretiyle. Estaizu billah. Huz min emvalihim sadakaten tudahhiruhum ve tuzekkihim biha. Rabbimiz Peygamberimize şöyle buyuruyor. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onların mallarından, yani müminlerin mallarından onları kendisiyle temizleyeceğin ve arındıracağın sadaka al diye Rabbimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme emir buyurmuş. Ayetten de anladığımız kadarıyla kıymetli kardeşlerim, bizlerin mallarımızdan vereceğimiz zekatlarımız, bizlerin vereceğimiz sadakalarımız, diğer hayır hasenatlarımız, bunlar malımızın temizlenmesine, bereketlenmesine vesile olacaktır Allah'ın izni ve keremiyle. Hani bilemiyoruz, malımızı kazanırken, elde ederken belki Allah'ın razı olmayacağı şekilde de malımıza bir takım şeyler karışmış olabilir. Belki bizler çalışmış olduğumuz, görev yapmış olduğumuz noktalarda tam manasıyla helal kazanma adına zorlanmış olabiliriz. Malımızın, helal rızkımızın içerisine farklı şeyler karışmış olabilir. İşte bilmeden de olsa bu şekliyle karışan şeyleri biz malımızın zekatını vermek suretiyle, sadakalarımızı vermek suretiyle, infaklarımızı yerine getirmek suretiyle işte malımızdaki kirleri temizlemiş oluruz. Malımızı ve bizleri arındırmış oluruz değerli kardeşlerim. Verilen zekat, sadaka malı bereketlendirir kıymetli kardeşlerim.
Bununla ilgili olarak da Rabbimiz Sebe suresinin otuz dokuzuncu ayet-i kerimesinde bizlere şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Kul inne Rabbi yebsudur rizqa limen yeşâ'u min ibâdih. De ki benim Rabbim rızkı kullarından dilediğine bolca verir. Rızık Allahu Teala'nın elindedir. Allahu Teala e, dilediğine bolca rızık verebilir. Ve yakdiru leh. Kimisine de Allahu Teala rızkı dar bir şekilde verebilir. Ve mâ enfaktum min şey'in fehuve yuhlifu. Rabbimiz burada dikkatimizi çekmesi gereken bir nokta var. Oraya e, işaret ediyor. Siz hayır olarak, infak olarak ne harcarsanız Allah onun yerine bir başkasını size verir. Yani korkmayalım. Şeytanın bizi malımızın zekatını vermek suretiyle azaltma noktasında vereceği o korkulardan, vesveselerden bizler uzak durmaya çalışalım. Bilelim ki rızkın sahibi Allah'tır. Malın, mülkün gerçek sahibi Allah'tır. Allahu Teala o rızkı artıracaktır, bollandıracaktır, bereketlendirecektir. Çünkü وَهُوَ خَيْرُ رَازِقِينَ. O rızık verenlerin en hayırlısıdır kıymetli kardeşlerim. Zekat bizleri cimrilikten, mal hırsından korur ve nefsimizin arınmasına vesile olur kıymetli kardeşlerim. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Tegabun suresi on beş ve on altıncı ayet-i kerimede İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitnetun. Şüphesiz sizin mallarınız ve evlatlarınız sizin için birer imtihan vesilesidir. Vallahu indehu ecrun azîm. O büyük mükafat ise Allah'ın katındadır. Fettekullâhe mesteda'tum. O halde gelin gücünüz yettiği oranda Allah'a karşı gelmekten sakının. Vesma'u ve işitin, dinleyin. Ve ati'u ve Allah'a itaat edin. Ve enfiku hayran li enfusikum ve kendi iyiliğiniz için e, hayır yapın. Ve men yuqa şuhha nefsihi. Kim nefsinin cimriliğinden Allah'a sığınırsa, o nefsinin cimriliğinden korunursa فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İşte felaha eren kimseler onlardır buyuruyor Rabbimiz değerli kardeşlerim. Zekat aynı zamanda toplum fertleri arasında yakınlaşmaya vesile olur. Kardeşlik bağlarını güçlendirir değerli kardeşlerim. Zenginle fakiri birbirine yaklaştıran bir ibadettir. Zengin bu surette fakirin, fakir kardeşinin yanına gelir. Onun ihtiyacını sorar. Zenginle fakir bu anlamda bir araya gelmiş olur. Zekat da böyle güzel bir şeye vesile olmuş olur değerli kardeşlerim. Sohbetimizin sonlarına geliyoruz. Şunu da ifade edip sohbetimi tamamlamak istiyorum. Zekat aynı zamanda toplum fertleri arasında yaşanan gelir dengesizliklerine karşı da onu ortadan kaldırma adına da değerli kardeşlerim toplumda yaşanabilecek olan hırsızlık gibi, gasp gibi, kapkaç gibi kötü hadiseleri, mali suçların azalmasında zekatın önemli bir rolü vardır ve bu konuda yardımcı olur değerli kardeşlerim.
Son olarak da şunu ifade edelim. Ee, zekat zenginin malında fakirin annesinin ak e, sütü gibi helal malıdır. Bir zengin kimse malının zekatını verdiği takdirde Allah karşısında sorumluluktan kurtulmuş olur, ödevini yerine getirilmiş olur. Eğer bunu yapmadığı ta- takdirde Cenab-ı Hakk'ın huzurunda kendisine bu hesap sorulur. Bununla ilgili ayet-i kerimede de Rabbimiz وَفِي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ buyurmuştur. Onların mallarında yardımı doğrudan isteyen kimselere olduğu gibi utancından, iffetinden dolayı da yardımı doğrudan isteyemeyen kimseler için bir hak vardır buyuruyor Rabbimiz. İnşallah Rabbim hem kendi nefsimi hem de bizleri eğer zekat konusunda mükellef birisiysek zekatını verenlerden eylesin inşallah kıymetli kardeşlerim. Rabbim Ramazanımızı mübarek eylesin. Vermiş olduğumuz, vereceğimiz zekatlarımızı kabul eylesin. Sadakayı fıtırlarımızı, fitrelerimizi, fidyelerimizi kabul eylesin. Bizleri bayram sabahına günahlarından arınmış bir şekilde, oruçları kabul olmuş bir şekilde Rabbim ulaştırsın. Ee, bizleri cennetiyle, cemaliyle şereflendirsin inşallah değerli kardeşlerim. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.